Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda Guitar Center'dayız. Size bir akustik gitar odası göstereceğim. Bakın. Burada her çeşit enstrüman var. Banjo var, akustik var, ukulele var. Bakın şöyle bir geleneksel bir gitar, akustik gitar, kına. Bak diyor ki Luna ay kınası. Kına motifli iki yüz yetmiş dolar. Belki akoru yoktur. Bakalım sesine. Fena değil. Başka neler varmış? Abi şöyle bir baştan gösterelim. Bak. Markalarına da bakın. Etiketlerine de bakın. Michel, Auditorium, akustik elektrik gitar. Elektroakustik yani jackla bağlayabiliyorsunuz. yüz kırk üç dolar. Ben doksan dokuzları yuvarlamayı seviyorum. Şöyle bir gitar var. D'Angelico. Bakın. üç yüz on dokuz dolar. Bunun sesi daha güzel çıkabilir muhtemelen. Tatlı, tatlı bir sesi var. Güzel. Arkada da abimiz resital veriyor. Bir de buraya bakalım. Bunlar kaliteli. Bunlar daha ağacı, farklı. Hem hafif enstrüman hem böyle tok ses veriyor. Daha böyle bas ses, daha akustik, derinden gelen bir tını. Adı Ibanez. Zaten Ibanez'i bilmeyen yoktur. üç yüz otuz dolar Ibanez. Tonunu çok beğendim. Şimdiye kadarkilerin en iyisi şu anda. Başka neler varmış? Ya bu da benim gitar işte. Ben yani ders veriyoruz. Çünkü burada şöyle bir şey var Guitar Center'da. Buradan bir ürün alırsanız ücretsiz ders alıyorsunuz. Gitar çalmayı bilmiyorsunuz.
Teşhir ürünü.
Teşhir ürünü. Evet, teşhir ürünü gibi koymuş olabilirler. Burada da biraz daha küçük ölçekli bir gitar göreceksiniz. Bu da dört yüz dolar. Daha kolay kavrama mümkün.
Tatlı. Bak köşeleri, köşeleri daha oval. Tasarımı daha güzel. Bir de buraya bakalım. Bir de banjolar var. Banjoyu göstereyim. İlk defa banjo çalacağım. Bu biraz bizim cümbüşe benziyor. Ne kadarmış fiyatı? üç yüz on. Ağır. Ağır bir şey. Aa, bunu çalamıyorum çünkü herhalde buradan bir ayar yapmak gerekiyor. Diğerlerine bakalım. Ha şu. Banjo. Ama teli kopmuş bunların ya. Bizim şeye benziyor. Cümbüşe benziyor.
Cümbüş, evet.
Değişik. Burada da mandolinler var. Mandolinler de üç yüz elli dolar. Bir pena mena olsaydı burada bir pena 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 görüyor musun burada abi?
Hmm, yok, göremiyorum.
Bu mandolin de üç yüz elli dolar. Bak, çok tatlı ukuleleler var çocuklar için. Bunlar da yüz otuz dolar. Gördüğünüz gibi yani fiyatlar. Bir de burada iki yüz dolara küçük klasik gitarlar var. Klasik gitar. Burada da yine akustik. Biraz daha orta kalite, düşük kalite, başlangıç gitar dediğimiz. Hani Mitchell'in yüz on üç dolar. Teli kopuk yüz on üç dolar. yüz doksan dolar gibi görebilirsiniz. Burada da daha üst kalite. Mesela bu yedi yüz dolar klasik gitar. Tatlı, hafif.
Tatlı. Şunun fiyatını çok merak ettim. yüz yirmi dolar. Bu da çok hafif, çok tatlı bir klasik gitar. Ama akorları yok tabii. Ama güzel, kaliteli olduğunu anlıyorsunuz dokunduğunuzda. Fiyatlar bu ortalama iki yüz üç yüz dolar. Amerika'da çok güzel gitarlar alabilirsiniz. Herhangi bir Guitar Center'a geldiğinizde buradan gitarınızı alıp çıkabilirsiniz ve ücretsiz online veya buraya gelerek ders alabilirsiniz. Gitar öğrenebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.